Merhabalar, Mine Subaşı ben, Emsoins Estetik ve Güzellik Danışmanlığı kurucularındanım. İzmit merkezde on yıldır hizmette, sektördeyiz. Kolajen vücudumuz için en önemli protein. Eksikliğinde ise vücudumuzda oluşan saç dökülmesi, tırnak kırıklığı, eklem ağrıları, vücutta kuruluk, kırışıklık gibi problemler yaşanıyor. Ve bunu maalesef ki paça çorbası, ilik suyu kaynatarak alamıyorsunuz. Ya da vücut kendi kendine üretmiyor. Bunu mutlaka dışarıdan takviye olarak almanız gerekiyor. Kolajen alırken sizlerden istediğimiz şu, şuna dikkat edin. Likit formda olması, içerik yönünden kolajenin yanı sıra vitamin içeriğine de sahip olması çok önemli. Bizler Emsoins ailesi olarak leke, akne tedavilerine destek olarak mutlaka kolajen içilmesini öneriyoruz ve bu konuda da Emsoins olarak en iyi markalarla çalışıyoruz.